Ben Murat Duruş, 9 Eylül Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü isteyerek seçtim. Benim zaten önceden beri elektroniğe ve teknolojiye olan merakımdan dolayı elektrik elektronik mühendisliği hep bende bir hedefti. Bu bölüme gelecek öğrenciler açıkçası sosyal olarak pek bir olanak demeyeyim de çalışma beklemesinler. Çünkü bölümümüz gerçekten eğitim olarak ağır bir bölüm. Genelde akademik çalışmalar olarak geçmekte vaktimizin büyük bir çoğunluğu. Ama gene kampüste de sosyal etkinlikler olduğu zaman katılma imkanı buluyoruz. Üniversitemizde diğer üniversitelerden farklı olarak aktif eğitim sistemi uygulanmaktadır. Aktif eğitim sisteminde biz belirli olayları inceleyerek olaylar üzerinden konuları inceleme fırsatı buluyoruz. Olayları inceleyerek konuları irdeleme fırsatı buluyoruz. Bu sistemde pratiğe yönelik öğrenme şekli. Bölümde hocalarla olan ilişkiler gayet iyi, güzel yani hocalar ve arkadaşlar arasında olan ilişkiler çok güzel, çok güzel bir ortam var yani üniversite bölümümüzde. İkinci ve üçüncü sınıfta yaz döneminde 20'şer iş günü olarak staj zorunluluğu var. İşte bilgisayar ve elektronik stajı olmak üzere iki şekilde yapılıyor. Elektrik elektronik mühendisliğinden mezun olunca ben akademik çalışmalara yönelmek istiyorum. Genelde arkadaşlarımızın %80'e yakını sektörde çalışmak istiyor. Sektörde de bildiğimiz üzere zaten elektrik elektronik mühendislerine büyük ihtiyaç var. %80 arkadaşımız da bu şekilde değerlendirmek istiyor. Fakat ben akademik olarak devam etmek istiyorum. Bu bölümü gerçekten seçeceklerse kendilerini altyapı olarak gerçekten sağlam yetiştirmeleri gerekir. Bunun yanı sıra bu bölümü başarabilmek için meraklı olmak, bu işlere elektroniğe ilgi duymak gerekir. İlgili olurlarsa ve meraklı olurlarsa zaten istedikten sonra yapamayacakları